Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle otobüslerden bahsedeceğiz. İnşallah oyun açılırsa, 2 saat açılmadı. Bekliyoruz oyunun açılmasını. Açıldı. Ya Allah Allah. Allah Allah. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi garaja gidiyoruz. Satın alıyoruz. Buradan otobüslerden bahsedeceğiz. Birincisi Temsa Opel'in H'de. 35K. Çok gereksiz bir otobüs. Motor gücü 206 HP. Yakıt tüketimi kilometrede 2 litre. Yolcu 33. O kadar gereksiz bir pahalı oluyor ki bak. Yolcu kapasitesi 36 37.5K alıyor. <clears throat> Motor gücü 216K. Aman 216 HP. Yani bunda konfor 1, bunda da konfor 1. Yani üçüncü otobüsümüz Mercedes-Benz 303 Otomarsan. Konfor 1 de 1, yani bu hak ediyor gibi gibi. Ama pek hak etmiyor. Temsa Diamond Class. Bunu mutlaka mutlaka ama mutlaka alın. 46K ama konfor 2'de 2, yolcu kapasitesi 50. Mesela size bir tane otobüs göstereceğim. Bunu da alabilirsiniz. 50 kişilik bir tane otobüsüm vardı ben. Bakın bu da 50 kişilik. Gereksiz pahalı ama ben güzel bir otobüs olduğu için aldım. Yani bu kadar da beklemiyordum bu otobüsten. Bakmadım peki ben pek. Mercedes 403 gördüğünüz gibi. Neyse biraz gidelim. Şunu atlayalım, şu güzel çekim. Yutong ZK 68H. Motor gücü 180 HP. Yolcu kapasitesi 47 47 şeye ben 98K vermeyeyim, verme.
Irizar 100 180 midir? I mıdır nedir? Integral çok gereksiz pahalı. Yani bunu da alabilirsiniz. Bu da güzel. Yani gereksiz pahalı dediğime bakmayın. Evet. MCJ 450. Yani hak ediyor gibi gibi. Yani konforluğundan pek hak etmiyor. Ama yine de güzel bir otobüs. Setra Top Class S417 HDH güzel bir otobüs. 109K. 3'te 3, yani bu hak eder. Neyse, gelelim benim aldığım, beğendiğim otobüslere. Arkadaşlar, şu benim sadık yarim Neoplan Starline. 58 kişilik. 480 EP, konfor 3'te 3, yakıt tüketimi kilometrede 3 litre. Bu %100 hak ediyor. Bu parayı hak ediyor. Bu ise %100, %100, aman %1000 hak ediyor. Gerçekten çok çok güzel. Motor gücü 503 HP, yakıt tüketimi kilometrede 4 litre, konfor 3'te 3, yolcu kapasite 3'te 73. Ya arkadaşlar, şunu yani hava atmak için alabilirsiniz, yani hava atmak için. Bana sorarsanız almayın. Hava atmak istiyorsanız alın. Evet arkadaşlar, bunu sadece hava atmak için alabilirsiniz. Yani pek almayın, yani almayın. Bana sorarsanız almayın. Temsa Maraton 13 VIP çok gereksiz pahalı. 57 kişilik yani. Konfor 3'te 3 olmasına rağmen bakın. 57 kişilik. Şu otobüs ondan pahalı değil ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Scania Touring HD 260K alabilirsiniz. Bunu geçelim direkt. Gelelim şu sizin aldıklarınızın otobüs. Almayın. 60 kişilik. 60 kişilik. Neoplan Skyline 2020 79 kişilik. 320K 320K 3'te 3.
Şu ondan azmış, pardon. Ama gereksiz pahalı yani. Arkadaşlar oyunun kahramanı bu değil, onu söyleyeyim. Bu değil. Gerçek kahramanı bu. Bana bakmayın. Ben bu otobüs. Direkt hava atmak istiyorsanız, çok hava atmak istiyorsanız oyunun kahramanını alabilirsiniz yani bu. Gereksiz pahalı. Yine gereksiz pahalı tabii ki. Bu oyun 2024. Bunu da alabilirsin yani. Gereksiz pahalı. Şuna gelirsek çok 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 güzel. Alabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar. Öbür konumuza geçelim. Gördüğünüz gibi yani gördüğünüz gibi bedava para için hediyeler kısmına giriyorsunuz. Bundan 10.000 TL çıkar yani. Üst üste bakın böyle tıklayın durun. Tıklayın durun yapmayın. Direkt pırr, yine böyle böyle tık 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 diye basacağım. 10.000 TL geliyor. En çok 10.000 TL geliyor. Evet, ben reklam izleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben video izledim ve açtım, 115K oldu. Evet, başka para hilelerine gelirsek. Başka para hilelerine gelirsek. Evet arkadaşlar, para kasma hilelerine gelirsek, yani para kazanma hilelerine gelirsek, şoförler çok iş yarıyor. Yani şoförler dediğimizde benim şoförlerimi göstereceğim. 5 yıldızlı, 4 yıldızlı ve 3 yıldızlı alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Bir yıldızları çok gereksiz. Gördüğünüz gibi Arda bir sürü şoför olur. Gönderelim hatta sefere. Tabii ki de çok uzun bir sefere göndereceğiz.
Evet, gönderelim. 58. Şu 58'i gönderelim işe.
Sevdiğin hayat ürünleriyle 100 TL cebinde.
Evet arkadaşlar, ben gönderiyorum.
Hayat ürünleriyle yapacağım.
Evet arkadaşlar, ben bütün şoförleri gönderdim. Gördüğünüz gibi bütün şoförler. İşte ve de bak, paralar da size bayağı altın ve para kazandırıyorlar. Evet, ben izleyeceğim şu an. Evet, ben izledim ve 1100 yani 1K 1K nok yani 1K kaldı, kazandım. 116K oldu. Evet, benden bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz.